Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle telepati üzerine bir bilgi paylaşacağım. Daha doğrusu bilginin üzerine de çıkıp bir teknik sizinle beraber yapacağız. Bu teknik net ve berrak bir şekilde düşüncelerinizi o haberleşmek istediğiniz kişiyle buluşturacak. Şimdi ben size bununla ilgili reel videomda seyreden arkadaşlarımız biliyordur. Düşünceler bir elektriksel sinyal yayınlıyor. Düşünce alanı dediğimiz bir alan var. Neokorteks, şu bölge. Ve düşüncelerimizi burada tutuyoruz. Buradan üretiyoruz. Zihin düşünceleri gelen yağan o düşünce yağmuru altında bir nevi o düşünceleri böyle bir düzenliyor ve genelde düşünceler negatif. Çünkü bizim hep yaşadığımız zihin bir sorun üreten bir fabrika. Yaşadıklarımız genelde duygusal yoğunluk yaşadığımız olaylar negatif oluyor. Negatiflere takılıyoruz ve düşünceler de bunlar üzerinden o düşünceleri ayıklayıp sizin üzerinize negatif düşünce yağmurunu, yani onun etkisini hissettiriyor. Şimdi bunu bilmek önemli tabii ki. Yani düşüncelerimizi kontrol edebiliriz aslında ama biz etmediğimizde o düşünce dediğimiz elektriksel bir sinyal yağmuru altındayız. Onlar bizi kontrol etmeye başlıyor. Şimdi gelelim telepatiye. Tamam, düşüncenin ne olduğunu biliyoruz. Elektriksel bir alan, elektriksel bir sinyal. Peki bunu bilinçli nasıl biz kontrol veya yönlendirebiliriz? Şimdi diyelim ki bunu çoğunuz yaşıyor zaten. Bazen bir anda düşündüğümüz kişiyi görüyoruz. Bir anda düşündüğümüz kişi telefon açıyor. Uzun yıllardır belki de konuşmadığımız kişi o an aklımıza geldiği an ondan bir telefon alıyoruz. Şimdi bu karşılıklı oluyor. Yani zamanın olmadığı bir elektriksel alandan bahsediyorum. Şimdi ve burada buluşuyor. Mekan, zaman, uzaklık hiçbir şey yok burada. Hepsi şimdi ve burada. Ve orada birbiriyle uyumlanıyor. Yani aynı bizim gerçeklik, fiziksel gerçeklikte kullandığımız bir teknoloji gibi düşünün. Telefonlar gibi düşünün. Hangi şeye uyumlanırsa, sinyal dediğimiz o hani istasyonları hep böyle ararız ya telefonlar şeyde, radyolarda olsun. O sinyal diğeriyle buluşuyor, uyumlanıyor ve karşımıza ya ses olarak, müzik olarak dinlersek, radyo olarak, ses olarak, televizyon olarak da görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Biz de aynı şekilde gerçeklik olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi sizinle bir teknik paylaşacağım. Telepati dediğimiz, yani gözle göremediğimiz, dokunamadığımız bir alanda sadece hissederek onu gerçekliğimiz haline getirmek.
Diyelim ki biriyle haberleşmek istiyorsunuz. Uzun zamandır konuşmadınız veya birinden duymak istediğiniz bir söz. Bunu farklı bir şekilde uyarlayabilirsiniz hayatınızın her alanına. Mülakata gideceksiniz, karşı taraftan duymak istedikleriniz, eşinizden, dostunuzdan duymak istedikleriniz gibi, yani türlü türlü hayatınıza uyarlayın bu tekniği. Bu teknikte önemli olan, bakın bu çok önemli, hiçbir tekniği karşınızdakinin mutsuzluğuna kullanmayın. Neden? Onu da söyleyeyim. Çünkü içinizden yansıyan bir gerçeklik yaşıyorsunuz. Ve eğer hayatınızda bir niyet ettiğiniz güzel bir olay, sizi iyi hissettirecek bir olay çok daha hızlı tezahür eder. Biz bunu yanlış algılıyoruz. Sanki bütün negatifler hayatımıza tezahür ediyormuş gibi. Hayır. Çünkü hayatınızın %95'i negatif düşünce yağmuru altında olduğu için öyle anlıyorsunuz, sanıyorsunuz. Çünkü sürekli odaklandığınız negatifler. Dolayısıyla bunları da hep pozitif anlamda. Şimdi neden bunu söylediğimi anlayacaksınız. Bu teknikte önce bizim beyin sinir hücreleriyle haberleştiğimiz, biliyorsunuz, göz hareketleri var. Yani beyin nöronlar dediğimiz o bilgi aktaran hücreler direkt göz hareketlerimizle doğru orantılı etkileniyorlar. Şimdi bunu yaptığınızda diyelim ki biriyle mesela bir örnek verelim. Somut bir örnek verelim. Mülakata katılacaksınız. Bu da önemli bir olay. Yani illa duygusal anlamda işte sevdiğimden şu mesajı alayım. Tamam, onu da uyarlarsınız. Önemli değil ama mesela mülakata katılacaksınız. Hayatınızla ilgili yeni bir adım atıyorsunuz. Bir iş, sevdiğiniz bir iş, buraya girmek istiyorsunuz ve mülakatta başarılı olmak istiyorsunuz. Bunu yaparken önce gözlerinizin sağ yukarısını kullanın. Yani gözlerinizi kapatın, yukarıya doğru çevirin ve net bir şekilde o anı, kimin mülakat edeceğini de bilmiyorsunuz. Önemli değil. O anı birinin mülakat veya sevdiğiniz biri orada. Bakın burada hep diyorum yani kötüye kullanmayın çünkü siz de oraya çekilirsiniz. O kişiyi sevdiğiniz bir kişi olarak görün orada. Ve kendinizi ifade edin. Hayalinizde bunu yapıyorsunuz. İfade ederken ses sağ kulak hizasında yapın bunu. Yani yukarıda görüntüyü iyice hayal edin. Ardından kulak hizasına çekip ses duyun, kendi sesinizi ifade edebildiğinizi ve ardından gözlerinizi sağ aşağıya indirip böyle kendinizle gurur duyduğunuzu hissedin. Ne kadar güzel bir ifade, yani ifadede bulundunuz, ifade ettiniz kendiniz gibi. Ardından hemen diğer aşamaya geçin. Yine sağ yukarı. Bu sefer o kişinin böyle sizde tebessümle, o kadar sizden hoşlanmış ki sempati duyuyor. Tebessümle sizi dinlediğini hayal edin. İşte o yüzden dedim hani karşı tarafın olumsuzluğuna, işte kızgın, öfke, nefret gibi bir duygularla yapmayın bunu. Çünkü daha hızlı tezahür ediyor bu yaptığımız. Öbürü sizi içine çekiyor. O da ayrı bir konu. Şimdi burada kişi sizi gülerek dinliyor. Ardından onun sözlerini duyuyorsunuz. Ne demesini istiyorsanız işte sizinle belki görüştüğü için çok memnun olduğunu dile getiriyor. Tam da aradığı kişi olduğunu dile getiriyor. Ardından da gözlerinizi sağ aşağıya indirip böyle tüylerinizin diken diken olduğunu hayal edin. Yani o kadar mutlusunuz ki, içinizdeki coşku o kadar yüksek ki böyle tüyleriniz diken diken oluyor. Bu sağ tarafı bu şekilde iki aşamalı kullanın. Ardından tüylerinizi diken diken hissettiğiniz an gözlerinizi sol yukarı çevirin. Dün yaşanmış gibi hatırlayın o olayı. Yani kişi size ne kadar güzel şeyler söylemiş, siz kendinizi çok iyi ifade etmişsiniz. Ardından kulak hizasına indiriyorsunuz, o sesleri duyuyorsunuz. O konuşulan aradaki diyaloğu dinliyorsunuz. Ardından gözlerinizi aşağı indirip o dün veya işte daha önce geçmiş olarak nasıl algılıyorsanız hissettiğiniz o tüylerinizin diken diken olduğu anı hissediyorsunuz ve gözlerinizi öne çevirip şu an o kadar mutlusunuz ki çünkü bu iştesiniz gibi bu telepati tekniğini kullanın. Şimdi burada bu mülakat yapacağınız, eğer yani giriyorsanız bir işe, mülakat yapacağınız kişiyle de aslında aynı sinyal, elektriksel sinyal alanında buluşmuş oldunuz. Bunu mesela farklı farklı uyarlayın diyorum ya. İstediğiniz bir kişiden duymak istediğiniz olay olarak görüntü, ses ve işte onun güler yüzlü, bu karşınızdaki istediği kadar sizin varsayımlarınızda öfkeli, şiddet dolu bir insan olsun. Onun o güler yüzlü halini oraya koyun. Ondan duymak istediklerinizi duyun. Veya birinden haber almak istiyorsunuz, o kişiyi gene güler yüzle görmeye çalışın. Duyun ve tüyleriniz diken diken olsun. Bu aslında bununla ilgili tabii ki çok olmuş olaylar da var. Yani insanların telepatik gücünü nasıl kullandığı ve bilimsel anlamda bu araştırmalar sonucu telepatinin ne kadar gerçek olduğu birçok Şeyde bilimsel açıklamalarda yer alıyor. Yani telepatik olarak biz nasıl birbirimizle anlaşıyoruz, nasıl birbirimizle irtibata geçiyoruz. Bunlar hep böyle tarihte araştırılmış ve gerçekten de hep olumlu sonuçlar alınmış. Yani baktığınız zaman siz kendinizden de bırakın tarihi, bırakın bilimsel gerçekleri, kendinizde de bunu yaşamışsınızdır. Birini düşünürsünüz, köşeyi döner dönmez o kişiyi görürsünüz. Yıllardır sesini duymadığınız kişi aklınıza gelir, telefon çalar, bu kişinin sesini duyarsınız. Yani bu bilinçli ya da bilinçsiz yapılsın, sonuç olarak gerçek. Biz elektriksel sinyal gönderdiğimizde o elektriksel alanda birbirleriyle uyumlanıyor ve karşımıza bir gerçeklik olarak çıkıyor. Bu tekniği bir uygulayın. Ondan sonra sonuçlarını alınca bir değerlendirin bu söylediklerimi. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Yine küçük bir hatırlatma. 3 Aralık Ankara, 10 Aralık İstanbul atölyemiz yaklaşıyor. Katılmak isteyen arkadaşlarımız lütfen biraz acele etsinler. Çünkü belli sayıda katılımcı alabiliyoruz. Bu bizim anlaştığımız yerlerle ilgili. O yüzden son dakika, hani katılmak istiyorsanız son dakikaya bırakmayalım. Bir an önce olalım ki oradaki organizasyon da tamamlanmış olsun. Görüşmek dileğiyle.